Selamlar. Animal Shelter iki simülatörün hadi bakalım videosuna hoş geldiniz. Bugün şöyle tatlı mı tatlı bir barınak kurma oyunuyla karşınızdayım. Bakalım bu oyun bize neler vaat ediyor, neler gösterecek. Şöyle bir new game diyelim. Ee, Pretty Paws Cottage. Neymiş bu? Name your shelter to start. İsim koyma. Edit name or zar. Perfect Cabin. Whiskers Cottage. Warm Crow. Friendly Sanctuary. Comfy Friends. Furry Refugee. Hayır, refugee istemiyorum ya. Sığınmacı. Cozy Heaven. Okey, Cozy Heaven tatlı geldi. Başlattım. Evet, tatlı köpüşümüz. Oyun güzel görünüyor. Şöyle bir kedisidir, köpeğidir. İlgi alanlarımızdır. Severim. Tatlıdır bu hayvanlar. Ee, need of a new home. Hayvanların yeni bir eve ihtiyacı var diyor. Terk edilmiş e, hayvanlar işte sen barınağına gelecek. Ee, sen de onları işte ne yapacaksın? İşte yalnızlıkları konusunda yardımcı olacaksın. İşte e, iyileştireceksin, mutlu edeceksin ve sıcak bir ev vereceksin diyor. Improving the shelter. Shelter'ı geliştirmek diyor. Clean up. Belli ki çöp. Çöp toplayacağız. Hadi başlamışken şöyle toplayalım. İyi, hepsi kalabalık kalabalık gidiyor çöpler. Şöyle bir e, barınağımızın dış kısmına bakış atıyoruz şu an. Bunların hepsi çöp mü ya? Aç abi. Okey. Biraz çöp kaldırıyoruz. Biraz tozu dumana katıyoruz. Aç bakayım. Şurada kapı mapı var mı? Veya gidilebilen bir yer. Okey, yok. Şurayı kapatalım. Burayı kapatalım. Bu ne? Gir abi. Hemen bulduğun yerdeki çöpü temizleyeceksin. Hey. Okey. Nasıl temizlediysem bir anda dekore oldu. Allah Allah, bak burası da öyle oldu. Okey. Ay ne çok çöp varmış. Aa, o da mı çöp? Bu, bunları öyle bir koymuşlar ki barikat gibi. Aa, tatlı oldu. Burada ne var? Resepsiyon. Başka? Hey. Eşyalar falan geldi. Nere kaldı? Yaptık ya orayı. Aa. Okey. Let's go. Devam. Burada da bir kapı o zaman. Tamam.
Aç abi. Şu dış tarafı yapmamışız bak. Dışarının burasını yapmamışız. Kaldı mı? Ha, şurası var. Ha, buralar var daha. Ha. Tamam, kedi yeriymiş burası. Cat bilmem nesi diyor. Wow. Okey. Wow, güzel oldu ha. O ne ya? Sivrisinek mi bu? Kocaman bir bir şeymiş. Ha, bura böyle üstü üstü kapandı, hoş oldu. Ne kaldı peki şimdi? Hala bir yer var diyor. Garaj. Okey. Quest complete. Şöyle bir bakalım. Nasıl olmuş? Güzel olmuş mu? Güzel görünüyor. Cozy Heaven. Hop, bunları da yerleştirdi son saniye. Tık, güzel. Open the tablet. Açtım. Your operation hub for the shelter. Operasyonlarını buradan yöneteceksin. Ee, muhteşem bir teknoloji falan diyorum. Manage shelter. Ee, dog kennels, cat kennels. Dog kennels. Dog'a gittim. Köpek yapalım. Köpekle başlayalım. Upgrade cage. Şöyle nasıl? Bir koydum. beş yüz elli dolarım mı var? Neyse tamam, çok parayı harcamayayım. Şimdi başka bir şey lazım olacak tutar. This is the animal's living area. It is where either the shelters cats or dogs sleep, eat and rest. Each animal needs their own separate cage in order to most comfortable. The cages are not the place to play with the animals. The dog or cat's run is the designated area for kinds of fun. The cages are sus- uh, supposed to be the animals' homes, so they need to feel as relaxed in them as possible. Olabildiğince rahat hissedecekleri bir yer yap. Orası onların evi olacak diyor. Open the tablet. World map. Şu köpüşe benziyor. Gel bakayım. Janus. Git getir abi. The animal was found tied to a tree in the middle of the forest. Ormanın ortasında ağaca bağlanmış köpek bulundu. It had no collar tag or chip on it. Üzerinde böyle tanınabilirliğini sağlayan bir renk yokmuş işte veya bir çipi yokmuş. It also did not have any food left for, for it. Ee, hiç yemeği de yokmuş. And it's I don't know how, how long it's been out. Aa, gitti. Ne, zaman ne zamandır orada olduğu da bilinmiyormuş bu arada.
Şu galiba bizim araba. Gelecek. Take the animal from the one. Place the animal inside the both cage. Aç bakayım şurayı. Ha, burası. Pet name decor decoration'ımız geldi galiba. Pet cage. Pick up. Aldım. The animals is the shelter can be in rough shape to begin with. Neyse, yaparız ya. Böyle bir tüy yumağıyla geziyorum şu an elimde ama bakayım nasıl, ne çıkacak. Şöyle bıraktım. Animal will claim this cage as their temporary home. Yes. Ah, Janus. Hello my boy. Open the shop tab in your tablet. Açtım. Ne alacaktım? Buy food, buy a food bowl, water and bud water. Yani şunlar. Open the delivery box. Drone sesi var. Gidiyorum. Şu girişte görmüştüm şöyle bir yer. Aynen. Ver abi. Şuradan gidelim. Dog food. Dog cage. Açtım. Sana şöyle bir şey vereyim. Biraz da şuraya koyayım. Su. İçersin aşko. Oh. Sana yem de veriyorum. Afiyet bal şeker. Şunu şuraya bırakalım. Yanına da suyu bırakalım, takılsın. Pet your new animal to increase their fun. Ah. Aa, seviyorum. Aman da aman. Aman da aman benim oğluşum oğluşuma. Akşam mı oldu? Aferin lan sana. Go to sleep diyor. Hadi yat. Use the front gate to leave the shelter for the night. Peki. Go to sleep. Fill the food bowl, fill the water bowl, buy ball, play with the pet. Day night circle'ı falan filan diyor. Medicine, hygiene, toys, small ball. Ver abi. Reis benim şu topu aynen. Kardeşim sana zahmet. Ben onu şöyle havada aldım. Sağ ol. Şuradan gidelim köpüşümüze. Artık topumuz var. Git getir oğlum diyeceğim. Ah. Ha. Oğlum git. Hadi git getir.
Şey, pardon, topu alabilir miyim? Alamıyorum. Buy ball. Ha, önce şunları diyor bir doldur diyor. Yemek geldi. Su da geldi. Aa, topu getirdi. Lan hoş geldin. İstiyor mu? Ha, ha. Ay koş getir. Attım oğlum. Ay, ay, aman da yakaladı. Ay. Nerede? Top nerede? Nereye getirdin topu? Oraya mı getirdin? Hoppa. Git getir suyun orada. Aferin. Hoppa. Önüne attım. Sana atayım. Git getir oğlum. Topu, topu getir. Bak hele. Heh. Hadi git getir şimdi. Orada orada top var orada. Hadi. Aferin Janus. İstiyor mu? Daha oynayacağım mı? Al bakalım, git getir. Aferin Janus. Let's be honest, playing with the animals is the best part of having a shelter. Tamam. Ee, kamerayı aç diyor. Açam. Poz ver lan. Böyle olur. Save'ledik. Animal in shelter. Puts up for adaptation. Add photo. Post an ad. Reklamı yayınla. Buy leash. Aa şey tasma alıyor. Ah, leash. Invite the potential adopter for an appointment. Var mı ki? Adopters. Thomas. Gelebildiğince çabuk gel aslanım dedim. Welcome to the potential adopter. Welcome de diyor. Bir hoş geldin de diyor. Nerede? Şunu alalım. Show the adopter the animal. Buradan mı gelecek acaba? Başka nereden gelecek ki? Geldi mi? Aa, geliyor. Hoş geldiniz, hoş geldiniz. Koş, koş, koş. Ayakları yere girmiş artık yani.
Kapıyı kapatalım ama kapısız köyden mi geldiniz lütfen? Önce içeri gel. Show the other, let them get to know each other falan diyor. Start dialogue. Adopter N P C. Welcome. Hello, I'm looking to adopt a dog. Can you help me? Sure, follow me. Tabii beni takip et dedim. Alright dedi. Alright dedi. Kedi tarafı, köpek tarafı. Okey. Reis gel gel buradayız. Nereye gidiyorum? Buradayım buradayım. Koş koş. Gel gel. Bak seni kimle tanıştıracağım. Koş. Gel gel. Ne yapıyorsun lan sen burada? Aa, kapağını kapısını açık bırakmışım. Takılıyor. İyi kaçmamış ha. Bir bak bakayım seveceğim mi? Aman da. Aman da aman. Popiş mopiş sallıyor. Ee, gideceğim mi sonra? Talk with adopter and then give the animal to adopter. Kardeşim. Kararını verdin mi? Vermiş. What's, what's it gonna be? Will you take this pet? Alacağım mı dedim. Çok sevdim. Ee, getirirse alırım. İzin verirse alırım dedi. Ee, tamam artık sen dedim. Great. I will wait here. Please bring it to me on a leash. Leash. Janus. Janus. Gel buraya. Reis. Al bakayım. Gitti ve Reputation points. Player went to sleep. Unlock the washroom. Clean up the washroom. Peki. Bura mı? Storage. Office. Vet. Ha, washing station. Aç bakayım. Oo, duş geldi. Duş geldi. Hayvan yıkayacağız. Go to sleep. Tabi. Tabi efendim. Hop yattık. Take it animal. Choose an animal to take in using the map inside your tablet. Şu Paco. The animal was brought in after its owner had passed away. Aa, sahibi ölmüş. It is very frightened and seems to miss the miss its previous owner severely. Eski sahibini falan hep özlemiş, özlem doluymuş. Haircut poster. Grumpy poster. Beware ticks poster. Love Adopt. Medium Derpy poster. Tatlı posterler yapmışlar ha.
Bir yerden sonra da tekrara düşmüşler. Doggy Wall Clock. Tatlı. Reis bizim hayvan vardı da. Ha, geliyor. Gidiyor geliyor. Van'ımız gelse de alsak. Heyecanla bekliyoruz. Az kaldı. Yollarını gözlüyorum van'ımın. Sesi geliyor. Oo oğlum bir kap kapıyı açaydık. Pet your new animal to increase their fun. Tamam, senin yeni yuvan burası. Gel kardeşim. Tamam Paco, hoş geldin Paco. Open the animals in shelter tab. Open the pets detail panel. Animals in shelter panel. Ba- bastım. Okay. Let's pet spend some time in the shelter. Ve clean. Pek temiz değil galiba. Buy dryer, buy shampoo, buy sponge. Animals, shop, medicine, hygiene. Dryer, shampoo, spawn. Mopu da al. Gerçi sırası değil. Bak so- ünlem çıktı. Mopu almayacak mıydık? Take all. Şunu koy şöyle, tamam. Washing station'a bir getirelim mi şu hayvanı? Place the animal on the washing station. Yes. Gel bakayım buraya. Seni tüy yumağı seni. Wet the animal. Yıka diyor. Kapıyı kapatayım da kaçmasın. Oh, şöyle sana biraz şampuan dökeyim. Oh. Şöyle. Oh. Her yerini tertemiz yapayım seni. Şöyle. Mis mis. Önce wet the animal diyor. Nasıl yıkayacağım ya? Hortum mortum var mı? Washing station aslında bu.
Gel bakayım buraya. Ha, şurada şey varmış. Okey. Yıkan bakayım aşkım. Ha, oldu. Scrub the animal using sponge. Gel abi. Hemen şimdi seni şöyle. Oh. Bir tertemize. Kuyruğuna falan olmuyor mu? Kuyruğu olmuyor. Ya bunda niye hiç şey çıkmadı ya? Şöyle şöyle yapıyorum ama herhangi bir şey artmıyor gibi geldi bana. Bir şey değişiyor mu acaba şu an? Rinse the animals. Aa, nereye gitti benim spoon? Ha, burada. Biraz daha yapayım bakayım. Şu kafasına kafasına mı yapacağız acaba? Sevdin mi? He? Sevdin mi? Gerçekten seviştim. Neyse. Nereye git? Gene nereye gitti ya? Çöpe gitti. Ha yok, üzerimde şu an, tamam. Acaba şimdi mi? Ama yok. Ha, şimdi şampuan dökeceğim. Galiba. Ben çünkü şampuanı biraz erken döktüm sanıyorum az önce. Şimdi böyle. Heh. Şimdi oldu. Şimdi başardık. Mis gibi yaptık hayvanı var ya. Rinse the animal. Ha, dur bir daha su. Ver bakayım. Ha, şimdi bir daha şöyle köpüklerinden arındır. Tamam tamam, mantığını şimdi çözdük. Ya yine kurulayım, hasta olmasın. Buy decoration five. Şöyle yap, tamam. Decoration. Toys. Other. Furniture. Medicine. Food. Other. Köpek evi alalım. Flower pot alalım. Saksı. Gerek var mı acaba ya? Medium box. Cat bed alalım. Büyük kutu alalım. Oldu. Go to sleep diyor. Halledeceğim. Bir saniye. Şu Şu karşımızı bir götürüp bırakalım şeye. Şuradaki ıvırları zıvırları da buraya bırakayım. Peki. Şunların hepsini üzerime alayım, kapatayım. Gideyim yatayım. Oyun tatlı görünüyor ha. Find a new home for the animal. Bakalım buluruz. Şimdi şu şeyleri bir bir bakalım. Oyun istiyor mu? Paco. Git getir oğlum. Sana su koyayım. O kadar oyun oynadın, susamışındır. Yemeğini tazeleyeyim. Şu şeye de bir bakalım. Aa, okey. Fotoğrafını çekeceğiz. Ee, şurası, şurası, şurası ve şu. Add photo and post. Git getir oğlum. Şaka şaka, burada, burada, burada. Dur. Ha, şimdi git getir. Çok gitti şimdi. Hadi takılsa. Şimdi bir Adapters Elena. Aa dur. As soon as possible demedik. Gel çabuk gel. Koş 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 koş. Easy to place. Yerleştirmesi kolay bir hayvan diyor. Elena da hemen gelecektir diye umut ediyoruz. Bakalım. Şu üzerimdeki şeyleri hiç yerleştirmiyorum. Biraz gideyim de onları yerleştireyim Elena gelene kadar. Saksı. Kutu. Kedi. Ha, küçükmüş bunlar. Doghouse'a bak. Neyse, al sana kutu da koydum. Takılırsın. Ee, bekliyorum şu resepsiyonda mı? Neredesin? Hoş geldin.
Canım hoş geldin. Welcome. Welcome mu? Welcome. Sure, follow me. Gel bakalım. Bu hayvanı da sana verelim. Koş bakalım. Hadi koş. Deli dana gibi geliyorlar. Bu, bu biraz üzücü. Şunca mesafeyi koşuyorlar çünkü. Gel gel, buradayım buradayım. Gel bakayım buraya. Şu kapıyı kapatayım. İlk görüşte aşk mıdır? Bak burada kim var? İlk görüşte aşktır bu. Ah be. Paco be. Ne anılarımız vardı. Yıkadık be. Mis gibi yaptık hayvanı. Okey. Kararını verdin mi? Ne düşünüyorsun? Ee, tamam dedim. Şey istedi. Tasma istedi haklı olarak. Şundan bir beş tane alalım ya. Belli ki biz bu işi yapacağız. Ver bakalım. Geliyorum. Al bakalım. The animals have found a home. Thank you for playing the demo version of Animal Shelter Simulator iki. iki, iki. Oraya kadar her şey şeyken. E, okey. Çok uzun bir video olmadı ama tatlı. Keyifli. dört gün sürdü. Play again desek nereden başlıyoruz peki? Çok baştan başlamıyorsak acaba bir de kedi mi denesek dedim. Ama galiba çok baştan başlayacağız. Kedileri de artık full versiyonda görebiliriz. Böyle tatlı bir işletme. Yani yorumlara yazın bakalım, beğendiniz mi? Tam versiyonu geldiği zaman şans verelim mi? Oynayalım mı? Kanalda bu video bu bir seri haline gelsin mi? Ona siz bir karar verin. Yorumlarda da belirtirseniz çok sevinirim. Bu böyle bir hadi bakalım videosuydu. Bir sonraki videoda görüşürüz. Bir sonraki demoda da görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.